Herkese yepyeni bir video ile tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Khufra oynuyoruz. Khufra oynamamızın sebebi nedir? Ee, çünkü Khufra çok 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 büyük bir ağır nerf yiyecek. Bir saniye şu eldivenleri çıkartayım elimden. Soğuktan ellerim ısınsın diye takıyorum. Oyun zaten on beş yirmi dakikada oyun buluyor. Oyun bulunca e, elimden çıkartıyorum direkt. Şu şeyimi de takayım. Üşüyoruz abi.
Welcome to Mobile Legends!
Evet güzel sayın arkadaşlar. Bir şey eksik değil değil mi ben? Her şeyi ayarladım.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Evet arkadaşlar. üç girdik. Oyun sesini biraz arttırabilir miyim sizi rahatsız etmezse?
Smash them!
Rahatsız etmişse de kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi Khufra nerf yiyor. Bir dahaki güncellemede, bir dahaki güncelleme iki üç gün mü ne kaldı sanırım. Ee, nerf'ünü anlatayım sizlere. Q'sunun range'i, mesafesi yani yüzde on dört kısalıyor. yüzde on dört kısalıyor. Furkan ne yapıyorsun oğlum, sakin ol. Q açmış bizimkisi. dört kişiler burada. Normal şekilde biz burada dövecekler. Ee, büyük ihtimalle bize aldırmayacaklar onu. Furkan e, kanka red'e gitmeyek mi? Red'e gidek ya, bak Hilda gelecek bak şimdi. Okey girelim. Oo, Hilda gelmedi. Şimdi geldi. Ha, vursun, bu saatten sonra bir anlamı yok. Aldık zaten. Ama Cecilion'un Q'sunu yemek istemiyorum. Tamam aldı Furkan. Aslında bunu keseriz. Furkan Q'su dönerse keseriz. Hayabusa da geldi. Çıkalım kanka. Van Van tut oğlum. Van Van tut oğlum, aldım flash'ını. İşte arkadaşlar ikinci nerf'ü e, ikinci nerf'ünü anlatayım sizlere Khufra'ya. E, Khufra'nın en büyük nerf'ünü. Artık böyle zıp zıp zıplarken e, adamın flash'ını alamayacağız. Yani artık Khufra'nın topundayken flash atabileceksiniz. <laughs> Bence kötü oldu. Şimdi videoda şey diyorsun değil mi sen? Ana öyle mi olacak? Tabi suikast A D C oyuncuları böyle yapıyor. Oh kurtulduk. <laughs> Maalesef öyle olacak arkadaşlar. Q'sunun mesafesi, range'i yüzde on dört kısalacak e, ve topundayken artık flash atabileceksiniz. Gel oğlum buraya, yat aşağıya. Oğlum Furkan'ın yanında ben varım. Hayırdır? Epic Ligi'nde yoksun böyle. Botta iki kişi oynamıyorlar böyle. A D C tank böyle kuleye vuruyorlar. Bir de hala millet neden aşağıda iki kişi oynuyor anlamıyorum. Arkadaşlar üç mit bitmedi, hala devam ediyor bu arada, haberiniz olsun. Ver, or ver lan ormanımı. Furkan gelecek şimdi, birden uçacak bunun üstüne, Q ile çekecek. Adam ulti atacak, sonra adamı keseceğiz. Gelirsin değil mi? Gel gel. <laughs> Bak şimdi buradan geçiyor. Gel gölgeye. Gel hadi bana bir tane Q at. Bak dediğim gibi, bak dediğim şey oldu, gördünüz mü?
Biz yapıyoruz bu sporu abi. Saflaştır basıyorum, uzaklaşıyorum buradan. Furkan yatış yaptı ama Furkan kaç tane kill aldı? İki tane kill aldı. E L L L L. Şu ormandan can alalım. Gel gel. Gel yenilemem mi var gel. Gel yenilemem var.
You have been slain.
Q atmadım oğlum. Adam ha havada Q atmışım adama. Biraz benim hatam gibi oldu ama olsun, adam öldü sonuçta. La beni kesin eline ne geçti?
Turtle resurrecting soon.
Beni kesin eline ne geçti ya? Şimdi ne alalım arkadaşlar? Hmm, şöyle bakıyorum itemlara, rakibe. Ee, bir şey söyleyeyim mi?
Ally has been slain.
Furkan'da Zilong olacağı için biraz kule altına sürekli gireceğim, tanklayacağım. Hayabusa buraya gelebilir.
I have slain the turtle.
Kule altına gireceğim, kuleyi tanklayacağım. Ölümsüzlük alayım ya ilk item. Hı? İyi olur bence. Gel sen gel. Bekle geliyorum. Beni bekle.
Wait for me.
Brother. Please wait me brother. Brother wait me.
Ult is not ready.
Gel şimdi bir anda. Duvara vursam kesemezsin ki. Oo, spellini aldık. Nice. Bekle. Bekle, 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 bekle. Hilda görüş verdi. Okey. Ultisini de açtı. Görüş aldı. Ama on skill'e yakalanırsan dert yalnız brother. Hilda önüme geçtiği için Q atamadım maalesef. Üzgünlüklerimle bunları söylüyorum. Şimdi Hilda red'e gitti buradan. Geldim kanka. Bu benim burada olduğumu bilmiyor. Vurdum onu duvara. Safı varsa safını aldık. Kesebilir misin onu? Ben bu kadar tanklayabilirim. Bir base çakalım burada. Tamam, Furkan'ın biraz farm atacak. Furkan orman item'ını alacak. Bir tane de ee, bir tane item alacak. O item'dan sonra Furkan'la her yeri ge- gezeceğiz. Gürleyeceğiz. Zilong almış. Allah'ım şekle bak. Yalnız o Aulart farm yapmasın bizi biraz yapar. O çocuğu biliyorum zaten. Kaç? iki K üç K Aulart maçı vardı sanırım. Tam büyüye Q atarken.
Enemy missing.
Oy. Kanka tanklamayı unuttum. Sorry. Tanklıyorum şimdi. Gir kes. Gir kes. Gir kes. Gir kes. Hala tanklıyorum. Ama çok tankladım. O diğeri yeseydim ölebilirdim. Tamam, sıkıntı yok. Asist alabilir miyim? Alamayacakmışım. Base atayım. Helal oğlum. Parçala onları. Tamamdır. Şöyle şurayı alalım.
Your team destroyed resurrecting soon.
Gidelim. Okey. E, dikkat et kanka.
Our turret has been destroyed.
Aman diyeyim. Hayabusa bas oğlum ultiye. Bak şimdi Hayabusa'yı nasıl yakalayacağım. Furkan kaçmadı ki. Tamam, Furkan yakaladı onu. Hilda zaten yatış flash atamaz. Ve canı az şu an. Aulart neredesin?
Enemy missing.
Bak şimdi buradan. Şimdi bunun üstüne gidelim. Leomord buradan gelecek, keseriz çünkü.
An ally has slain the turtle.
Bekle Leomord, tanklayayım kuleyi senin için. Dostum tanklasaydım hani bekleseydin keşke. Hani bekle, sabırlı ol ya. Sabırlı ol, adam kaçmıyor oğlum, adam bizde.
An enemy has been slain.
Emre aldı onu. Ha beklese ilk ben girsem içeri kilo alacak yani, kilo alacak.
An ally has been slain.
Tapta birisi yatış yaptı. Hakkı rahmetine selamünaleyküm oldu o biraz.
Your team destroyed a turret.
Oynayalım mı? Hadi oynayalım. Vurdum duvara.
Our turret is under attack.
Tutuyorum abi.
Killing spree.
Kaçamaz bir yere. Kaçamaz bir yere. Rahat ol.
Double kill.
Rahat ol kardeşim. Furkan şimdi böyle yapıyordur ha. Uf, helal diyor adam. <laughs> Evet. Ağlar neredesin? Bu ormanı mı alıyorsun? Kesin şu uçta alıyorsundur. Kay buraya doğru. Okey. Adamın iki var. bir ve dokuz.
Unstoppable.
Hmm. O bizimkinin canı az. Avlar ulti açar mı? Neyse ormana can doldurur. Şimdi ne alsak item acaba? Oo, Kagura'nın farm'a bak. Bir tane zırh parçası alalım.
Your team destroyed a turret.
Sonra Athena tamamlayalım. Mantıklı mı? Mantıklı. Ne yapsak acaba? Şöyle şuraya böyle salakta böyle ıhlamur gibi girmemiz yok mu? Var. Kagura şemsiye attı. Tapta bir e, inceler oluyor.
Your team destroyed a turret.
O yatış yaptı. O arkadaş.
Killing spree.
Oy kesti bir de.
Shut down.
üç kişi tapta. Burada bir kişi var. O da kim? Hmm, okey. Hilda. Buradan geçer mi acaba birisi? Emre ulti açacağım mı?
Monster kill.
Okey.
An enemy has been slain.
Açsa ama. Girdin girdin de öldün ama. Base atayım. Oy birine gider mi? Gitmedi kimse.
Turtle resurrecting soon.
Ya base atmama gerek yok ya da ya. Şöyle şuraya vuralım. E iyi iyi. Şimdi şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Ee, ne kadar ezersek ezelim. Karşıda Cecilion ve Kagura var. Ee, defleyecekler. Oğlum Furkan kapışıyor lan. Saldır.
Down. Godlike.
Ee, defleyecekler. Yani eninde sonunda biz Lord'u alacağız böyle. Lord gelecek buraya. Lord'a iki tane skill atacak Cecilion'la Kagura. Hop Lord öldü.
Your team destroyed a turret.
Hayabusa'nın birden dönmesi. Hmm, Hayabusa'ya attım e, Q'yu. Yani defleyecekler. Maç uzayacak yani. Ee, üstüne gidin. Üstüne gidin.
Request backup.
bir, iki, üç, dört. Attı base.
Sana bir söyleyeyim mi? Base atmadı ha. Burada bekliyor. Yok. O kadar çakal değilmiş.
Ally has slain the
Aslında o benim çakallığım ama o o kadar çakal değilmiş. Kanka alayım şu ormanı ya.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Oy. Oy. İyiydi yalnız ha.
Has been slain. Our inhibitor turret is under attack.
Kagura şemsiye dışarıda. Şemsiye dışarıda değil. Ana dışarıdaymış. Yalnız e, hayat buysa oyunu bitirdi lan.
Our inhibitor turret is under attack.
Oğlum Furkan'a giriyorlar. Base atın, base atın.
Has been destroyed.
Oğlum top bu base atmıyor. Ay ölmesin o. Uy bizimki sonunda kurtardı.
Legendary.
Helal kardeşim, fenasın.
Your team destroyed a turret.
Geliyorum sana parmak açacağım.
Your team destroyed a turret.
Yani e, bahsettiğim şey şu. Artık şuradan şuraya uzanamayacak çar. Bakın. Yani nerf'inden sonra hani mesela şuradan şuraya Q atabildim ya. Bak. Şuraya Q atabildim ya. Şuranın içine giremeyeceksin. Şurada kalacak Q. Böyle adamların üstüne siz zıplarken flash da atamayacaklar artık. Hayırlı işler. Ben... Uy! Uy! Vurdum mu duvara? Aa, vuramamışım. Bad timing.
Enemy has been slain.
Bir saniyecik daha beklesem.
Launch attack.
Bu e, bu emojinin sesi çok güzel değil mi sizce? Baksanıza. Dur zıplamasını açar.
Okay.
Not bad. Hey, stack kasıyor. Acaba kaç, kaç stack'i vardır? Ve base atacak gitsem de ya. Oo, gitmemiş. Birisi gelebilir mi buraya?
Our turret has been destroyed a turret.
Q yemeden oyalamaya çalışacağım onu. Gelin. Emrah. Şimdi ben buna uçacağım üstüne. Ee, bu da şey yapacak. Ulti atacak. Kime gidecek acaba? Emrah'a mı gidecek? Nereye gidecek? Kime gitti? Van Van'a gitti. Van Van gel bize. Van Van bize gel.
Our turret is under attack.
Güzel oynadı. Çocuk güzel oynadı bu arada. Çocuk! Abi ben çocuk değilim artık. Oy Hayabusa. Arka gölgedesin değil mi? Yok burada alıyorsun hala. Miktat. Hadi bu sefer tutturalım derken Sicilyon bozacak beni, atamazdım. Hmm. Keke bir foto sana zahmet.
Thank you. Ult is not ready.
Foto foto. Foto bir lira.
Furkan ne kasmış? Bitmeyen savaş mı alıyor yoksa günahkar mı alıyor? Bitmeyen savaş alıyor sanırım. Topu sen mi itiyorsun kanka? İt.
An ally has slain Lord.
Şöyle biz şunu alalım. Yalnız avlar. Neyse. Pistek kasmasına izin vermesek tatlı olurdu. Şu A P'lerden nefret ediyorum ya. Sürekli her yere girip görüş verebiliyorlar. Alabiliyorlar. Tutayım bunu Emrah.
Wait.
Ben yanlış koku mu aldım yoksa burada mı eleman? Yanlış koku almışım.
Launch attack.
Kanka Q yok.
Launch attack.
Okey. Sicilian Kagura temizledi direkt. Yalnız çıkabilir miyiz şuradan? Neyse terk edelim abi.
Request backup.
Tapı açalım gelin. Be gelin beyler zorlamayın, tapı açalım. Oy.
Destroy the turret.
Uy. Okay guys. Back back back.
Initiate retreat.
Ormanlara dönün. Emrah ne yapıyor? Şimdi e, item ne alabilirim?
Request backup.
Hmm, şunu alalım. Kanka ultimin cooldown'unu atayım sana.
Wait. Ult is not ready.
Bekle. Bekle biraz. Furkan bekleseydin kanka, keşke direkt ulti açmasaydın. Şu minyonu keser misiniz ya? Görüşüm gitsin. Tamam Emrah gördü. Hayabusa. Tamam çıkamaz çıkamaz.
Unstoppable.
Furkan direkt vallahi adamı götünden tuttu.
Attack.
Avlarda görüyorum. Avlarda görüyorum. Vurdum duvara avlarda. Abi avlarda kesin.
Has been slain.
O da yatış.
Monster kill.
Güzel.
Initiate retreat.
Oy.
An ally has been slain.
<laughs>
Launch attack. An ally has
Furkan'ın ölüsünün önünde base atma keyfi. Eğlenceli maçtı ya. Aga be, Khufra nerf yemeden son videomuzdu.
victory.
Son Khufra videosuydu. Nerf yemeden önce de. Aga be, şimdi bu hero nerf yiyecek. Zaten nerf getirmişlerdi bu güncellemede. Ee, W basmışken o tanklaşmasını bayağı azaltmışlardı.
Güzel maçtı bu arada. Eğlendim. Dediğim gibi arkadaşlar, Khufra nerf yemeden önce son bir videosunu çeker misiniz diye spamlamalar gördüm. Zaten e, yayın chatimde söylüyorlardı. Bu arada arkadaşlar yayınlarıma gelmek isterseniz açıklama kısmında tekrardan söylüyorum, bulabilirsiniz. Yayınları genellikle akşam açıyorum, gece saatlerinde açıyorum. Bazen öğlen de açıyorum. Yayın saatlerimiz sürekli tepiyor yani, belirli bir saat olmuyor. Dediğim gibi güzel maçtı, eğlendim mi? İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.